Karşınızda, zarif duruşu ve inanılmaz yaşam tarzıyla beyaz yanaklı kaz, yani nam-ı diğer Branta leucopsis. Bu güzeller güzeli kazlar, adını bembeyaz yanaklarından alıyor. Siyah boyunları, göğüsleri ve gagalarıyla birleşen bu beyazlık, onlara adeta şık bir smoking giymiş edası katıyor. Gelelim onların en dikkat çekici özelliklerinden birine, yavrularının ilk uçuşu. Beyaz yanaklı kazlar, yavrularını genellikle yüksek, sarp kayalıkların üzerine yuva yaparlar. Neden mi? Çünkü bu onları tilkiler ve diğer yırtıcılardan korur. Ama işte işin ilginç kısmı burada başlıyor. Yavrular yumurtadan çıktığında, daha uçmayı bilmezler. Peki nasıl aşağı inecekler? İşte o an, doğanın en cesur sahnelerinden birine tanık olursunuz. Anne ve baba kaz, yavrularını aşağı inmeye teşvik eder. Ve minik kaz yavruları, kanatlarını çırparak ya da kontrolsüz bir şekilde yuvalarından atlayarak, metrelerce yükseklikten kendilerini boşluğa bırakırlar. Genellikle aşağıda bekleyen anne ve babalarının yanına, bazen biraz takla atarak, bazen de yara almadan ulaşırlar. Gerçekten inanılmaz bir hayatta kalma mücadelesi. Beyaz yanaklı kazlar, otçul kuşlardır. Yani diyetleri genellikle taze otlar, çimenler ve deniz yosunlarından oluşur. Geniş sürüler halinde yaşarlar ve bu sürülerde birbirleriyle sürekli iletişim halindedirler. Çıkardıkları sesler, ga ga ga, benzeri melodik ve yüksek tonda çağrılardır. Son yıllarda popülasyonları oldukça iyi durumda olan bu kazlar, aynı zamanda gözlemciler ve doğa fotoğrafçıları için de harika birer modeldir. Onların zarif uçuşlarını, grup halinde otlarken sergiledikleri